Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lords Mobile'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu savaşı artık bitiriyoruz, bu bölümü. Başlıyoruz. Biliyorsunuz zaten bunları, bunların üstünde sarı işaret falan olduğunda tıklayıp özel güç yapabiliyorduk. Bunlar da boss arkadaşlar. Saldıracağımız düşmanlar. Ve ben en çok şu ölüm, ölüm şövalyesini seviyorum. Bakın şu mavi olan. Şu şey vuranın ismi de kılıçlı olan. Onun ismi de ölüm şövalyesi. Ölüm şövalyesi diyorum. Ö, yemin tutan. Bu da, bunun ismini bilmiyorum. Bunun ismi de ölüm şövalyesi. Bunun is, şunun ismi de buz kraliçesi arkadaşlar. Ve burayı geçeceğim artık. Burayı geçeceğiz. Düşman, güçlü düşmanlar saldırıyor. Ve bir, bir tane karakterim öldü ama e, bir daha diğerleri hayatta. Şunun canı çok az arkadaşlar. Ama öldürdük, kazandık. Hiçbir karakterimin canı azalmadı. Böylece geçtik. Ve geçtik bu bölümü. Ve yeni bir bölüme geçtik. Korkunç Tepe Elite'e geçtik. Şimdi burayı bir, bir sonraki bölümde yapacağım. Ve bir sonraki bölümde belki yapabilirim ama bugün de yapabilirim. Belli olmaz, şu görevler olmuş. Toplayayım şu görevleri. Tamam, günlükte de bir şey varmış arkadaşlar. Ve bitti işimiz. Burada da. Ve e, binalarımızı da güçlendirelim. Hangisini güçlendirebilsek? Oha! Ya da bize binalar inşa edelim. Nereye inşa etsek bunu inşa edelim. İnşa et. kırk saniyemiz. Ama ücretsiz de yapabilirim. Bu kadar beklemeye bir, bir şey olmaz. Hemen yapmaya bir şey olmaz. Bir tane daha şundan inşa edeyim. Hepsinden ikili inşa edeceğim. Niye buraya girdim ben? Çık. Ee, ücretsiz bas. Ve kamp ateşinden yapıyorum. Madeni yapıyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yalnız böyle sesler geliyorsa annem film izliyor. O yüzden çıkabilir. Böyle sesler arkadaşlar. Ve ücretsize söyle yapalım. Ee, bir tane de çiftlik yok, maden değil. Çiftlik yapacağım bu sefer. Yine. Ve hangisini güçlendirsem acaba? O piti piti karamesi piti yapacağım. O piti. Dur. O piti piti karameli piti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik de diklendik. Ee, neydi? Ben şöyle söyleyeyim. Ee, e, banyoya gittik, temizlendik, dik dik dik. Ee, bugünkü dersimiz matematik, tik tik tik. Maden çıktı arkadaşlar. Bakın şu maden. Bunu şimdi dört seviye yapacağım. Belki dört seviyeden de daha çok yapabilirim. Ve iki seviye oldu. üç oluyor. üç olacak. Ve üç oldu. üç seviye oldu. Yükselt dedim. Ve dört seviye oldu. Biz bunu e, bir altı seviye yapabiliriz bence. Bir altı seviye yaptığımızda bir bölüm, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. E, altı neve. E, ya da bir sonraki bölüme geçmeden önce bir şey daha yapacağız. Sonra bitireceğiz bölümü. Şimdi yardım da alabiliyoruz. Yardım alarsak bir dakika ne bir dakika şey alıyor. Bir dakika süresi azalıyor. Birisi size yardım ederse. Ve e, şöyle inşa edelim. Ve inşa edecek. Yönetici görevi tamamlandı. Ne? Yapamadım mı? Şimdi yapabiliyormuşum. Yanlış şeylere tıklıyormuşum. Malikane yükselt. Aha. Nereye gittim ben? Ee, şunu sekiz seviye yapacağız bunu. Bunu tamam. Yükselt. Bir saat dedi. Bir saat değmez bize. Nereye gittim? Bunu bir üçüncü bölümde yapacağım arkadaşlar. Ve bunu şimdi bugün da bugün bunu yapacağım.
Arkadaşlar ve şimdi de malikanede ve malikaneyi güçlendirdikten sonra videoyu bitireceğim. Ve sonra bir sonraki bölüme kalacak. Acaba kaleyi güçlendirebiliyor muyum? Yükselt dedim. Aha. Birazcık bakalım şuna. dört seviye kalmış. Yok, niye hep buna basıyorum ya? Yardım de. Yardım istedim, gerek yoktu ki. O da kullandı hemen ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi, abone olmayı, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.